Peygamber Efendimizin şefaati. Sual: Peygamber Efendimizin şefaati nasıl olacak? Cevap: Kabirden önce Resulullah Efendimiz üzerinde cennet elbisesiyle kalkacak. Burak üzerinde, elinde Livaül Hamd isimli bayrakla mahşer yerine gidecek. Peygamberler ve bütün insanlar bu bayrağın altında duracak. Hepsi beklemekten çok sıkılacak. Önce peygamberlerden Hazreti Adem, sonra Hazreti Nuh, sonra Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti İsa'ya gidip hesaba başlanması için şefaat etmelerini dileyeceklerdir. Her biri birer özür bildirerek Allahü Teala'dan utandıklarını söyleyecekler, şefaat edemeyecekler. Sonra Resulullah Efendimiz'e gelip yalvaracaklardır. Önce onun ümmeti sırattan geçip cennete girecektir. Sonra bütün peygamberler şefaat edecektir. Peygamber Efendimizin şefaati şöyle olacak. 1. Makamı Mahmud şefaatiyle mahşerde beklemek azabından kurtaracaktır. 2. Çok kimseyi sorgusuz sualsiz cennete sokacaktır. 3. Azap çekmesi gereken müminleri azaptan kurtaracaktır. 4. Günahı çok olan müminleri cehennemden çıkaracaktır. 5. Sevapla günahı eşit olup, Araf'ta bekleyen kimselerin cennete gitmelerine şefaat edecektir. 6. Cennete girmiş olanların derecelerinin yükselmesine şefaat edecektir. Şefaatle hesaptan kurtardığı 70.000 kimsenin her birinin şefaatleriyle de 70'er bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki, peygamberlerin sonuncusu gibi bir şefaatçi olmasaydı, bu ümmetin günahları kendilerini helak ederdi. Bu ümmetin günahları çok ise de, Allahü Teala'nın af ve mağfireti de sonsuzdur. Allahü Teala bu ümmete af ve mağfiretini o kadar saçacak ki, geçmiş ümmetlere böyle merhamet ettiği bilinmiyor. 99 rahmetini sanki bu günahkar ümmet için ayırmıştır. Allahü Teala af ve mağfiret etmeyi sever. Günahı çok olan bu ümmet kadar af ve mağfirete uğrayacak hiçbir şey yoktur. Bunun için bu ümmet, ümmetlerin en hayırlısı oldu. Bunların şefaatçileri olan peygamberleri, peygamberlerin en üstünü oldu. İmanlı ölen herkese şefaat. İmanını muhafaza ederek ölen herkes şefaate kavuşacaktır.
Duha suresinin, elbette Rabbin sana şefaat hakkı ve pek çok nimet verecek, sen de razı olacaksın mealindeki 5. ayeti kerimenin tefsirinde, Resulullah Efendimiz, ümmetimden bir kişi cehennemde kalsa razı olmam buyurdu. Şefaate kavuşabilmek için de imanlı ölmek şarttır. İmanlı ölenler de ebedi kurtuluşa kavuşmuş demektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamette şefaat edeceğim. Ya Rabbi, kalbinde hardal zerresi kadar iman olanları cennete koy diyeceğim. Bunlar cennete girecekler. Sonra kalbinde az bir şey olanlara cennete girin diyeceğim. Ahirette ilk şefaat eden ve şefaati kabul olan ben olacağım. Ümmetimden şirk üzere ölmeyen herkese Allah'ın izniyle şefaat edeceğim. Kıyamet günü en önce ben şefaat edeceğim. Her peygamberin müstecap yani kabul olan bir duası vardır. Ben duamı ümmetime şefaat etmek için ahirete sakladım. Benden önce hiçbir peygambere verilmeyen 5 şeyden biri şefaattir. Şirk üzere ölmeyen, yani imanla ölen herkese şefaat edeceğim. Ümmetimden büyük günah işleyenlere şefaat edeceğim. Peygamber Efendimiz günahkarlara şefaat edeceğini bildirince, Hazreti Ebu Derda imanı olan hırsız ve zaniler de şefaate kavuşacak mı diye sual etti. Evet, onlara da şefaat edeceğim buyurdu. Günahı çok olanlara şefaat edeceğim. Nefislerine aldananlara şefaat edeceğim. Kıyamette kum sayısından daha çok kimseye şefaat ederim. Kıyamette, Ya Rabbi zerre kadar imanı olanı cennete koy diyeceğim. Hepsi şefaatimle cennete girecek. Şefaatime inanmayan kimse ona kavuşamaz. Şefaatime en layık olan, bana en çok salavat okuyandır. Ümmetimden geri kalan olur korkusuyla cennete girdiğim halde tahtıma oturmam. Allahü Teala'ya, Ya Rabbi, ümmetim, ümmetim derim. Rabbim, ümmetine ne yapmamı istiyorsun buyurur. Ben de, Ya Rabbi onların hesaplarını çabuk gör. Sıkıntıdan kurtulsunlar derim. Cehennemliklerin listesi bana verilir. Onlara şefaat ederim. Hatta cehennem hazini Malik, ümmetinden cezalanacak kimse bırakmadın der. Rabbin sana ahirette çeşitli nimetler, şefaat izni verecek. Sen de hoşnut, razı olacaksın mealindeki Duha suresi 5. ayeti kerimesi inince, Resulullah Efendimizin ümmetimden bir kişi cehennemde kalsa razı oldum demem diye söylediği tefsirlerde bildirilmiştir.